Halil sağ olsun Halil.
Sadece çift çift tıklayın.
Sabahtandır sen nasıl bir reisin Halil?
Gerisini boş verin.
Halil sırf taç gönderiyor kendi gibi. Ömer su yok mu ya? Susadım. Gökhan teşekkür ederim Gökhan sağ ol.
Ya rade temara gence sevutan melek. Genç giz böyle dereve tela te hediye serdar.
<laughs>
Em çift çift bela nakela.
Hadi arkadaş say meleğim. Say, say atmıyorsunuz ki. Say diyorsunuz ama atmıyorsunuz.
Arkadaşlar teşekkürler cansınız.
Ali Zengin teşekkür ederim. Aftın Ömer bölümü.
Çift çift tıklayın. Teşekkürler arkadaşlar.
Hayran meleki poz bir de.
Ya Ya rade ki cardı berra medera ne durum amenerinde.
Poz da bana. Hadi. Ama poz da hadi bekliyorum o gözlüğü.
Adem teşekkürler Bremen.
Kava gözlüğü. İşte ben bundan dolayı.
Rade donmuş diyor.
Arkadaşlar Radik önümüze geçti ha. Bastırın. Aşık oldum. Teşekkürler.
Memin Coşkun abim teşekkürler.
Arkadaşlar geçti önümüzde şu an ya. Yapmayın lütfen.
Arkadaşlar çift çift tıklayın.
Şu an kendisi bir, biz sıfırız. Bunu da alalım bir bir olalım. Sonra diğer eli kolaylıkla alırız ya.
Kaç beğeni almışsın ya Rade?
Belli ne kadar?
Benimki 350K beğeni.
E, nereden belli ediyor ben bilmiyorum. Lütfen ekranı tıklayalım.
Ama en köşede isminin altında.
Aynen Elif. Aynen ekranı tıklayalım.
En köşede Memin Coşkun abi adamsın ya. En köşede bak senin isminin altında var ya.
E, Halil'den bir tane taş geldi. Ne yapır dernek evi? Acaba yeni güncelleme mi lazım?
Rade ki khali kira.
Beşten geriye say gelsin para. Ya ne para? Git işine babam beşten geriye say para yağmuru gelsin. Bana dedi
Cedli İzmir Gula neşi Cedli Mahmut.
dedi Murad Bey.
Cedli Şeyhan oğlu. Ey gifenatı dost Emir Atiş Mir Gula da vera.
Anes Anes T. What? Halil.
Arkadaşlar çift çift tıklayın.
Halil cansın sen. Vallahi bu ele alırsak senin sayende alırız Halil.
Yayını paylaşmıştım.
Ekrana çift tıklasanız bile yeterli. Çok büyük bir fark yok. Bastırın arkadaşlar son saniyeler.
Ya adamsınız adam.
Son 10, 9.
Çift çift tıklayın.
Arkadaşlar bakın önde Halil.
Durum var Radi. Ya ne kadar?
Halil çok büyük bir fark yok.
Ahmet Can teşekkür ederim. La ne Radi ya. La çift çift tıklayın. Ha ho Radi gözlük al. Cansın.
Gökhan.
Cansın.
Gökhan. Aradaki farka bakın. Aradaki farka bakın gördünüz mü? Bir ayıcıkla.
Valla Radi durumu tanırım Kur'an.
Vay Muhammed'den bir tane şey geldi.
La Radi aşireti.
Elif'ten bir tane gözlük geldi. Elif seni seviyorum. Elif canımın içi sağ ol.
Arkadaşlar.
Hani gözlük düşmedi.
Gözlük bilmiyorum, bence şey diğerine düştü. Bilmiyorum yine de.
Arkadaşlar cansınız can.
Biliyorum arkadaşlar.
Ahmet Can çok teşekkürler.
Bakın hep karşı taraf tıklamayla geçti bizimkilerin hepsi. Çok az bir fark var biliyorum.
La çift çift tıkla yayını paylaşın. Radeyi perişan edeceğiz bugün.
Arkadaşlar siz ekrana bir çift tıklasanız çok iyi olacak. Bizimkiler neredesiniz ya? Halil Zengin, Halil canımın içi.
Cafer Bremet Bxeyrati. Çift çift tıklayın arkadaşlar yayını paylaşın.
Bir tane taş gönderdi Halil.
Duruma Rade nerede valla? La melek melek.
Arkadaşlar bastırın.
La Rade merid be qeyd fena qayşa patozi la. La Rade تشو Antalya hafta devlet la Antalya civiya hinnekan vemrin Rade.
<laughs>
Rade merid be qeyd çekiçe mahkeme la.
Vay vay Gökhan'dan bir taç.
Hadi duruma genca nerede?
Halil'den bir taç daha. Gökhan saniye, son saniyelere dikkat edin bakın.